Ben şöyle söyleyeyim. Ben halkla konuştum. İnsanların morali bozuluyor biliyor musunuz? Diyor ki bize diyor bu ölümü hatırlatıyor. Niçin okuyorsunuz ki?
Bakın şu anda Avrupa ülkelerinde, Almanya'da, efendim İspanya'da pek çok ülkede ezan okunuyor. Müslümanların morali düzelsin diye ezan okunuyor. Dualar açıktan yapılıyor. Ve hatta birçok yerde Hristiyanlar, Katolikler dahi Müslümanların sokakta yaptığı dualara, ezanlara, secdelere eşlik ediyorlar. Evet ama hiçbirisi şunu demiyor. Biz bu ezandan korkuyoruz demiyor. Bakın Peygamberimizin hadis-i şerif var. Ezandan şeytan kaçabildiği kadar kaçar der. Ezandan ve duadan sadece şeytan kaçar. En sevmediği şey ezan ve duadır. Şeytanı yanınızdan uzaklaştırmak istiyorsanız dua edin yeterlidir. Ezan okuyun yeterlidir. Peki ne oluyor ki bir amiral korktuğunu söylüyor ezandan? Onun için diyoruz ki Kemalizm bu ülkede gavurluktan daha tehlikelidir. Gavurlar bu ülke, emin olun gavurlar dahi bu kadar insafsız, bu kadar vicdansız olamazlar. İnanmayabilirsiniz. Ama milyonların inancını, ezanını, duasını bir tehdit gibi göstermek, isyan etmek ve bunu da televizyon ekranından aşağılamaya kalkamazsınız. Bu hakkınız yoktur. İnanmayabilirsiniz. Biz sizin başka türlü saçmalıklarınızı bu ülkede tolere etmiyor muyuz? Sizin gibi düşünmeyenler sizin saçma sapan şeylerinizi tolere etmiyorlar mı? Ritüellerinizi, ayinlerinizi. He? Hatta sizin gibi düşünmeyenleri bile zorla dahil ettiğiniz ayinleriniz, törenleriniz yok mu?